Bak çekiyor bu sefer.
Bacağım acıdı.
Kalk. <laughs> Gel kalk o zaman. Ya çok yaklaşma, ben kafamı.
Merhaba sayın Sil. Bu anda bize beni, biri beni öldürüyor ama.
Dön, dön. <laughs> Tamam bak, kafamız çok büyük olmasın diye uğraşıyorum.
Şu anda az önce biri beni dövdü.
Birazcık geriye.
Güzel bir yanı.
Dövmedim, ben senin kamerayı çıkartmaya çalıştım.
Oğlum işte kameradayım.
Hı. Yeni çıktığının farkında mısınız?
Az önce
Sizce yeni mi çıktı?
yeter artık. Bunu yazın tamam mı bize?
Yorumlara yazın, like atıp abone olun bir de. Yani benim için like daha önemli de.
Sakın unutmayın bunu.
Yani abone olmak da güzel. Ama like daha önemli oluyor.
Neden bahsedelim Asil'cim? Şimdi mesela
YouTube kanalımdaki diğer videolara da like atın ha.
like atın tabi. Like güzel bir şey.
Bir de komik saçmalıklar diye bir video var.
Yani like
Yine onda da Ömer var.
ya oğlum lütfen lütfen.
Komik saçmalıklar. <laughs>
Mesela neden bahsedelim biliyor musunuz? Hiçbir şeyden. Öyle sohbet edeceğiz sadece. Mesela ne diyelim Asil? Hoş geldin beş yettin. Hadi el sıkışalım.
Anlamadım. Neyse, evet sıkıştırma kısmını anladım. Bak ben seni şimdi cılgına cılgına la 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 la. Geçen okuldan birisi benim böyle yaparak kolumu koparıyordu.
Oh, bugün de benim kolumu koparıyorlardı.
Evet yani.
Gerçekten. Geçen derken dün değil mi?
Hayır.
Dünden başka sen okula gittin mi?
Korona olmayan dönemlerde üçüncü sınıftayken.
Ha ha ya. Aa, bu arada koronadan bahsedelim Asil'cim.
Evet, korona çok kötü ya.
Ya çok kötü.
Okullar falan açılıyor da bak. Açılmasını istiyoruz. Ama bir yandan da istemiyoruz yani.
Yani çünkü
İstiyoruz çünkü arkadaşlarla buluşalım, okula gidelim. Ama
yaramazlık yapalım ama
dur ama korona kaparız diye de kapanmasını istiyoruz yani. Çok saçma bir şey yani.
ya hem istiyoruz hem istemiyoruz. Aslında bence isteyelim çünkü korona biterse her şey güzel olacak.
Birazcık kameraya gel. Evet ama şu an korona döneminde de istiyoruz yani, istemeyelim ben.
Mesela yeni yılda e, çok eğlendik ama yani bu koronanın geçmesi kadar eğlenmeyeceğiz herhalde yani, değil mi?
E, korona geçerse zaten parti vereceğiz.
Ya iki yıldır iki yıldır korona var yani. Bunun artık geçmesi lazım.
İki yıl diyorsun da iki bin yirmi bir daha yeni başladı.
Olsun, iki diyelim.
Şubat ayındayız biz. Aa dur, Mart ayındayız.
Bir buçuk. Hadi bakalım. Ee, şimdi ne, okullardan bahsedelim Asil.
Evet, oldu oldu. Evet zaten ondan bahsediyoruz ya.
Sen hangi okula gidiyordun? Adı neydi? Aa, şurada yazıyor.
Dur okuyayım.
Şehit Polis Atilla Güneş.
Şehit Polis Ahmet Atilla Güneş İlkokulu falan filan fasafiso.
Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi okullardan bahsedelim. Mesela
Sen hangi okula gidiyorsun?
Sabiha Gökçen İlkokulu'na gidiyorum ben. Ee, ilk uçak uçuran kadın kadın pol Aa, neydi o? Pilot işte.
<laughs> Kadın.
Sonra mesela Vecihi Hürkuş var, ünlü pilotlardan.
Evet.
Eski çok e, iki yüz bin pardon iki yüz yıl önce yaşamış pilotlardan biri. Vecihi Hürkuş yani <laughs> mesela ben biz isim şehir oynuyorduk.
Sen anlatmaya devam et.
Ben hep Vecihi Hürkuş yazıyorum nedense, hep aklıma geldi. Bir kere bir oynuyoruz.
Şuraya çıkınca yapın.
Diyorum V ile bir şey vardı ama neydi yani? Sonradan hatırlıyorum. Asil şu ışık neden yanık?
Ya bile kararıyoruz.
İyi tamam.
Yine karardık bak.
Arkadaşlar evet, okullardan bahsediyorduk.
Aydınlanmadık.
Belki bazı arkadaşların haberi vardır.
Oo, aydınlan.
Ee, on, on, on Mart'ta Ege Vakfı'nın sınavları var. Ortaokul bursluluk sınavı. Ben o sınava gireceğim. Bu arkadaşımız da yani annesi daha pek belli değil diyor ama arkadaşımız iyi not alırsam ben de oralara gideceğim diyor. Aslında bu benim az önce söylediğim okulu bilmiyor ama Uğur sınavını ben az önce söyledim ona, biliyor. İyi not alırsam giderim diyor. Bir dokuz Eylül sınavı var.
Ve ayrıca inşallah kötü not alırsın çünkü babamın okulunda beraber aynı sınıfta olma imkanımız var. Yani eğer babamın okuluna gidersen aynı sınıfta olduğum için babam hallediyor.
Neden? Ama Uğur'da da aynı sınıfta olma ihtimalimiz var ve Uğur daha iyi bir okul.
Ama bu arada bizim aynı sınıfta olma imkanımız orada düşük.
Uğur okulları.
Ama babamın okuluna gidersen yüzde yüz babam yapacak.
Neden? Neden? Ama orada da kardeş olmuyor mu? Kardeş şeyi.
Yok. Benim ablam şey büyük kısımda duruyor.
Hmm. İyi doğru. E, aynı okulda olmasak da aynı yani sınıflar aynı anda teneffüs çıkıyor.
Yani.
Belki teneffüste de görüşürüz. Yani aynı sınıfta olmamız, yani öğretmen dersteyken ne yara bir yaramazlık yapamayız herhalde, değil mi?
Evet.
Neyse de biz devam edelim. Yani ne diyordum? Heh, bir de e, bu arkadaşımın da bilmediği bir sınav daha var.
Karardık ya.
on bir Mart'ta dokuz Eylül sınavı var.
Onu söyledin. Bana söyledin.
Onu az önce söyledim. Asilcim, şimdi diğer arkadaşlarımıza söylüyorum.
Hayır, onu bana söylemiştin, sen bilmiyorsun dedin ama.
E tamam işte. Ya oğlum tamam anladım.
Bilmiyorsun dedin.
Tamam kavga etmeyelim.
Bak.
Lütfen lütfen. Çık çık ne?
Demek bu. <laughs> Evet, tekrar karardık.
Şimdi kararıyoruz ama düzeltemiyoruz.
Düzeldik. Tamam.
Tamam böyle oldu.
Düzeldik, düzeldik. Tamam, hareket etmezsek sorun çıkmayacak.
Ne diyordum? Heh. Ee, biz ortaokula geçeceğiz beşinci sınıfa.
Altı dakika olmuş şimdi.
Hı?
Ancak altı dakika olmuş şu anda. Yarım saat gibi geldi bana. <laughs> Ben diyorum YouTube'a bu kadar uzun video ne kadar sürede yüklenir?
İşte
altı dakikaymış.
şimdi neden konuşalım Asil'cim?
Okullardan konuşuyoruz ya. Senin sınavına geçtik şimdi.
Mesela benim e, geçen İTÜ sınavına girdim.
Heh, üçü.
Onda ilk yirmi beş kişi alacaklarını bilmiyordum. Mesela İngilizce çok zordu. Yani ben ilk yirmi beşe giremedim.
Bir de bir şey sınavına girmiştik ya beraber.
Ne sınavı?
Hani bir şey sınavı. Beraber girmiştik.
Bilfen o, Bilfen.
Ha ha.
Bilfen.
Ona da girmiştik.
İşte onu bu arkadaşımız geçemedi. yirmi beş yanlış yapmış.
Zaten geçmek de istemedim.
Ben geçtim ilk sınavı. İki sınav olacaktı ama ikincisi daha belli değil ne zaman olacak.
Evet, sonuçlar da çıktı yani.
Bu arada bu arada saatimiz de
yedi dakikayı gösteriyor.
yedi dakika.
Yani benim bize yirmi, bize yarım saat yedi dakika gibi geldi.
Şimdi ne diyelim Asil'cim? Arkadaşlarımızdan bahsedebiliriz belki, öğretmenimizden.
Ee, bunlar bizi duymuyorlar. Kim olduklarını nereden bileceğiz? Bak şunlar bizi duymayacaklar. Kim olduklarını nereden bileceğiz?
Ne bileyim ben oğlum işte.
Oğlum YouTube... Yatmasana. İlla ben yatınca sen de mi yatacaksın?
Evet, yatıyoruz çünkü.
Evet, yapma yapma.
Evet, neden bahsediyorduk? Ayaklarımızdan bahsediyoruz. <laughs>
Bakın şimdi en başta en başta koronadan bahsettik.
Merhaba, bakma ya. <laughs>
Sonra okullara geldi. Sonra sınavları geldi. Sonra da arkadaşlara geldi.
Aa, arkadaşlar evet. Ee, mesela <laughs> bir Asil okulda geçen bir komik olayını anlatsana bize.
Oo, benim çok var. Yani bir keresinde okuldan dışarıdaki sokak lambasını kırdılar.
Anlat.
Sonra top geri döndü. Ee, Kaan yangın yangın şeyini tüm, her, tüm okula sıktı.
<laughs> Ben de bir şey söyleyeyim mi?
Öyle bir olay da var.
Teneffüste
Sonra dur bir tane daha vardı. E sonra birisi bayıldı, alt kat deprem oluyor sandı.
bak ben söyleyeyim o sırada. Ee,
<laughs> Çok ağır birisi, öğretmen de kaldıramadı. Çocuk yarım saat yattı yani ders boyunca.
şey bizim de teneffüste, tamam mı? Bir çocuk var, bilmiyorum işte, tanımıyorum. Böyle koştu koştu koştu.
Tamam tamam.
Rehber öğretmene çarptı. <laughs> Çocuk düştü. Aa, sanırım o benim arkadaşımdı. Aa, şimdi hatırladım.
Neyse ismini söyleme.
Sonra neyse söylemeyeyim, tamam.
E, gerek yok. Ayak merak etme.
Ee, sonra gitti çiçek verdi o kadına. Kadın hastanelik olmuştu. <laughs> Gitti çiçek verdi hastaneden sonra. <laughs> Çocuk da böyle kilolu, uzun boylu bir çocuk. <laughs> Tam yani düşmelik oldu o sırada.
Meteli kaldı.
İşte sonra neden bahsedelim Asil'cim?
Ben ne yapayım? Ya en fazla on dakika mı oluyor? Bize bir saat gibi geldi. Ama on dakika ya.
Ya bir saat konuşalım, ne olacak ya Asil'cim?
Şimdi benim on dakika olmuş.
Öde- ödevlerden bahsedelim mi? Ya bizim öğretmen yığıyor ödevleri. Şu anda bir ton ödevim var bir bilseniz.
Bana okulda bir fotokopi ödev verdiler. Şimdi bir yığın ödev WhatsApp'tan atacak öğretmen.
Bizde de.
Çünkü baksana bak. Bak şimdi Covid döneminde dur.
Hem bir de Asil okuldaki sınavlardan bahsedelim mi?
Bir dakika. Bir dakika. Şu anda Covid dönemindeyiz. Şimdi sadece cuma, perşembe ve cuma gidiyoruz ya biz.
Evet.
E sadece iki gün okula gidiyoruz.
Ben de o günler gidiyorum.
Kalan ne kadar gün kalıyor? Bak.
Çarşamba günü de online dersi yok mu senin?
Evet tamam. Üç gün gidiyoruz. Aa, kaldı dört gün tatil. Yığın yığın ödevin olsun. Dört günün var yani.
Evet. <laughs>
Eskiden ikiydi. Şimdi bak. Okul günü üç. Diğeri dört. Bir gün fazla tatil yapıyorsun.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir gidip geliyorum.
Çok iyi. Evet. Sen git gel. Annesi geldi. Neyse yine de kapatmıyoruz ha. Kahve içecek daha. Kapa kapıyı, kapa kapıyı, kapa kapıyı. Çabuk bebek geldi, bebek geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Kapa kapıyı, tamam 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 bebek geldi. Sorun etmeyin, İçeriye girerse onunla da YouTube kanalına paylaşırız.
<laughs> Bebek geldi. Benim bebek.
Ama aslında iyi olur ha. O da şuraya uzanır birlikte. Bizim uzandığımızı görünce o da uzanır.
Cici cici diye söylüyorsun.
Hayır hayır öyle değil, konuşuyor. Anne baba doldurdum içtim.
Vay. Kim?
Eniştem geldi. Piyano dersim var.
Piyano mu?
Evet. Sen de gelirsin.
Tamam.
Görüşürüz.